Minişler ablam ve anneannemden özür diliyorum. Arkadaşlar başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum size. Ee, niye böyle bir video çekiyorum diye sorarsanız, e, önceki videolarımda Gülpembe anneannesine sürekli Tarçın teyze diyordu ve ablasına da Pisi teyze diyordu ama e, Tarçın Gülpembe'nin anneannesi ve Pisi de ablası. E, o yüzden e, daha önceki videolarımda ona daha önceki videolarımda onlara e, hem Pisi teyze hem de Tarçın teyze dediği için onlardan özür dileyecek ama eminim onlar Gülpembe'yi affedecekler. E, böyle bir video çekeceğim arkadaşlar şimdi. E, az önceki videomda devamı olacak dediğim gibi. E, neyse arkadaşlar. E, benim duyurum bu kadardı. O zaman hemen videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar e, şunu söylemeyi unuttum. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Of, ben nasıl böyle bir hata yaptım ya. Zamanında ablama Pisi teyze, anneanneme de Tarçın teyze dedim. Çok büyük bir hata yaptım. En iyisi gidip onlardan özür dileyeyim. Ah, bu yaptığım çok büyük bir yanlıştı. Muhtemelen beni asla affetmezler. Neyse gidip bir şansımı deneyeyim. Sonuçta denemekten zarar gelmez. Herkes ikinci bir şans hak eder bu hayatta. Gülpembe? Abla, anneanne, ben sizden özür dilemeye geldim. Neden yavrum? Bizden niye özür diliyorsun? Sen özür dilenecek bir şey yapmadın ki. Evet kardeşim, sen özür dilenecek bir şey yapmadın ki bizden. Ne oldu? Ben zamanında size Pisi teyze ve Tarçın teyze dedim. Bunun için çok özür dilerim. Ve bunun için de beni affetmeyeceğinizi düşünmüştüm. Olur mu öyle şey yavrum? Biz seni affediyoruz. Hem zaten e, bir ay önce Bade'nin kolyelerini gördükten sonra çok şaşırdığın için bana Tarçın teyze demişsin. Yanlışlıkla oldu. Ben onu anladım. Ben senin anneannenim sonuçta. Ben de senin ablanım. Ama e, bana da konserlere katıldığın için, heyecanlı olduğun için sürekli Pisi teyze demişsindir şu ana kadar. Kamerasız bir şekilde video çekiyor olmasak bile hani doğru söylüyorsun ablacığım. Ama bunun için hani çok utanmıştım. Ama ikiniz de doğru söylüyorsunuz. Sana hani e, Pisi teyze dememin heyecanı konserlerde sürekli katıldığım için heyecanlandığım için olmuştur. Sana da Bade'nin kolyelerini ilk defa gördüğüm için Tarçın teyze demişimdir.
Yani hata yapmadın yavrum, üzülme. Tamam mı? <laughs> Peki. Ee, tekrar özür dilerim. Hiç önemli değil kardeşim. Teşekkür ederim beni affettiğiniz için. Rica ederiz. Evet kızım, üzülmene gerek yok. Sonuçta herkes bu hayatta ikinci bir şans hak eder. <laughs> Doğru söylüyorsun anneciğim. Devam edecek.